Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Feridun ve yanımda S K demek isterdim ama S K şu an yan odada. Telefonuyla internette surf yapıyor, çıldırıyor şu an. Muhtemelen çoğunuz bilmiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bugün benim doğum günüm arkadaşlar. yirmi altı yaşına da girmiş olduk böylelikle. bin dokuz yüz doksan üç yılının dördüncü ayının on dördüncü gününde sabah saat on buçuk sularında ben doğmuşum. Niye bu kadar detaylı anlattığımı bilmiyorum ben de tabii ki ama doğum günümü kutlayan arkadaşlara da teşekkür ediyorum buradan. Ayrıca uzun bir süredir hazırlamayı düşündüğüm bir video tarzı vardı. Japonya vatandaşlığı, Japonya'da nasıl vize alırım ya da göçmen olmak için neler yapabilirim gibilerinden sorular çok fazla alıyordum. O yüzden ben de bugün artık dedim ki kafaya koydum yani bunu yapacağım. Yapmazsam çünkü sizin aklınızdaki sorular ve benim içimdeki o ulan videoyu hazırla artık dürtüsü geçmeyeceği için bugün videoyu hazırlamaya karar verdim. O halde hadi bu haftanın videosuna geçelim. Dünya ekonomi devlerinden birisi olan Japonya bildiğiniz gibi her yıl binlerce göç alıyor. Dünyanın çok farklı yerlerinden, çok farklı kültürlerden, insanlardan göç almakta. Buraya hem turist olarak hem de vatandaş olarak gelmek isteyen, yaşamak isteyen kişilere çok ciddi kriterler sonucunda vatandaşlık hakkı da tanıyabiliyor Japonya. Ayrıca çalışma vizesidir, evliliktir, akrabalık bağlılıdır ya da Japonya'da yapacağınız çok büyük yatırımlar sizin Japonya'da vatandaş olmanıza çok büyük faydalar sağlıyor. Buradan küçük bilgiler de vermiş olayım böylece. Her biri için farklı farklı koşullar oluşturulmuş olsa da öncelikle Japonya'ya geçici olarak giriş yapmanız gerekiyor tabii ki. Hazırlığınızı yapıp Japonya'ya girdiğiniz zaman atıyorum öğrenci olarak ya da iş vizesiyle belirli bir süre geçtikten sonra, ki bu süre öğrencilik için, evlilik ve çalışma vizesi için bazı durumlarda değişiklik gösterebiliyor. Japonya vatandaşlığı almaya hak kazanabiliyorsunuz. Türkiye ile üç aylık vizesiz giriş izni anlaşması yapan Japonya sınırsız olarak kalmak isteyenlere de aylık, yıllık ve sınırsız olarak vize şansları da tanıyabilmekte. Ayrıca sınırsız vize ya da yaşama hakkına sahip olan insanlar vatandaşlık almaya en yakın olan, şansı en çok olan insanlar da diyebiliriz. Az önce de bahsettiğimiz gibi Japonya'da vatandaş olmak istiyorsanız birden fazla yol bulunuyor. Bu yollardan en kesin olanı ise kan bağı. Anne ya da babanızdan herhangi birisi eğer Japon ise siz de Japonya vatandaşlığı için başvurabilirsiniz tabii ki. Anne ya da babanızdan herhangi birisi Japon vatandaşı ise atıyorum sizin doğum belgeniz, anne ya da babanızın doğum belgesi, pasaportlar, kimlikler ya da diğer evraklar ile sizin Japon kanıyla alakalı olduğunuzu ispat edebilecek herhangi bir bilgiyle Japonya vatandaşlığına başvurmanız çok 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 daha kolay olacaktır. Japon vatandaşı <laughs> kan bağı Japonya vatandaşı olmak için en kolay yol arkadaşlar. Çaktırmayın. Bunu kimseye söylemeyin ama bir tek siz biliyorsunuz. Şşş, saçmalama ya. Japonya vatandaşı olabilmenin bir diğer yolu ise Japonya'da resmi olarak çalışma vizesine sahip olmanız. Japonya ekonomisine eğer herhangi bir şekilde katkı sağlarsanız çalışma vizesiyle kalıcı olarak yaşama izni ya da Japonya vatandaşı olma hakkına da sahip olabilirsiniz. Evet, olabilirsiniz ya. Ben teyit ediyorum ya burada. Rahat ol ya. Şş, kasma hiç. Şş, tamam.
Sanatçı, iş adamı, profesör, doktor, aşçı ya da vasıfsız işçi olarak çalışma vizesine başvuru yapabiliyorsunuz. Vasıflı ya da vasıfsız işçilikte kesinlikle çalışabilir davetiyenizin bulunması gerekiyor. Çalışabilir davetiyesi ne diye soracak olursanız, atıyorum Türkiye'de yaşıyorsunuz, Japonya'da bir şirkette görüştünüz. Japonya'daki şirketten size biz bu arkadaşla görüşmek istiyoruz, o yüzden Japonya'ya davet ediyoruz diye bir telgraf ya da mektup, böyle çalışma izni, çalışabilir davetiyesi almanız gerek. O davetiyeyle zaten ülkeye çok rahat bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Neden diye soracak olursanız, bir Japon şirketi sizin adınıza sorumluluk üstlenip biz bu arkadaşın bütün sorumluluğunu üstleniyoruz. O yüzden üç aylık bir süre için Japonya'ya getiriyoruz. Lütfen bunu kabul edin gibi bir mektup yazıyor zaten Japonya hükümetine ve sizin elinizde olan bu mektubu ülkeye giriyorken göçmenlik bürosundaki çalışan kişiye teslim etmeniz gerekiyor. O zaten gerekli prosedürleri, yazan şeyleri okuyup size buyurun geçebilirsiniz diye izin verecektir diye düşünüyorum yani. Artık vermezse de yani ebesinin yani. Hani İşveren mektubu adı verilen bu mektupla sürekli olan çalışma vizesi de alabiliyorsunuz ayrıca. Süreli çalışma izniyle tam süreli olarak yaşama izni aşağı yukarı eş değere tekabül ediyor. Eğer süreli olarak çalışma iznini alabilirseniz önce altı aylık, daha sonra bir yıllık, üç yıllık ve on yıla kadar uzanan çalışma vizesine sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek verecek olursak eğer Japonya'ya aşçı olarak gelirseniz aşağı yukarı on yıllık bir çalışma yaşama iznine sahip olabiliyorsunuz. Tabii bu on yıllık sürenin sonucunda vatandaşlık için başvuru da yapabiliyorsunuz. Ayrıca vasıflı işçilerin vasıfsız işçilere oranla Japonya vatandaşı olabilme oranı daha yüksek. Bundan da bahsetmiş olalım. Ayrıca çalışma izniyle vatandaşlık almak istiyorsanız aynı kurumda en az üç yıl çalışabildiğinize ya da çalışmış olduğunuza dair belgeyi Japonya hükümetine sunmanız, göstermeniz gerekiyor. Bu da küçük bir detay, çaktırmayın. Ayrıca arkadaşlar sizin anne babanız Türk olsa bile ya da Rus, Alman, işte Polonyalı vesaire olsa bile siz Japonya'da dünyaya gelmişseniz eğer Japonya vatandaşlığı için de hakkınız olabiliyor. Ben bunun çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Sonuçta Japonya'da doğmuşsunuz, büyümüşsünüz, eğitiminizi burada almışsınız ama bir sebepten dolayı ülkenize, anne babanızın olduğu ülkenize geri dönmüşsünüz. Fakat Japonya'yı unutamamışsınız. Aklınızın bir köşesinde hep var. Bununla ilgili olarak Japonya hükümetine başvuru yapıp ben Japonya'da doğdum, işte belgelerim bunlardır, Japonya vatandaşlığına geçmek istiyorum derseniz böyle bir araştırılma süreci, sizin hakkınızda bilgiler vesaire gibi şeyler araştırılıyor. Eğer uygun görülürseniz Japonya vatandaşlığına da hak kazanabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey ya. Çaktırmayın ama. Şşş. Ayrıca bu durum anne babası bilinmeyen, Japonya'da bulunan, evsiz, yurtsuz ya da vatandaşlığı belli olmayan çocuklar için de geçerli. Eğer bebeğiniz Japon vatandaşı olmasını istiyorsanız çalışma vizesi alıp Japonya'ya gelip burada resmi çalışma vizesiyle çalışıyorken bebeğiniz burada doğarsa eğer bebeğinizi Japon vatandaşı yapabiliyorsunuz. Bakın böyle çok küçük ufak detaylar veriyorum size. Çaktırmayın. Gelecekte anasını ağlatırsınız var ya, of. Hiç hiç. Ayrıca arkadaşlar Japonya vatandaşı olmak istiyorsanız Japonya'da belirli bir süreyi geçmiş olmanız, yaşamış olmanız gerekiyor. Japonya vatandaşı olmak isteyenlerin en az beş yıl süreyle Japonya'da bulunmuş ya da bulunuyor olması gerekli. Tabii ki bu süreç mesleklerinize göre değişecek. Atıyorum bir profesör beş yılda ya da üç yılda Japon vatandaşı olabiliyorken bir aşçı, usta gibi vasıfsız işçiler de daha uzun on yıla kadar varabilen zaman aralıklarına sahip oluyorlar. Tabii ki burada vasıfsız derken yani aşçı ve ustaya vasıfsız demiyorum. Yanlış anlaşılma falan olmasın ama hani Japonya hükümetinin belirlediği kurallar içerisinde bir profesör ya da doktorla bir aşçı ya da usta aynı kefeye konmuyor arkadaşlar. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Japonya hükümeti söylüyor. Eğer bir probleminiz varsa lütfen Japonya hükümetinin anasını ağlatın diyorum ben size. Eğer bir Japonla evlenmeniz durumunda Japonya vatandaşı olmak isterseniz üç yıl evli kalmanız ve evli kaldığınız o üç yıl aralığında kesinlikle Japonya'da kalmanız, yaşamanız mecburi bir kural. Bu üç yıllık süreci aştığınızda gereken testleri eğer başarıyla geçebilirseniz Japonya vatandaşlığına zaten hak kazanıyorsunuz. Şş, çaktırmayın, aklınızda olsun. Çılgınlar size. Japonya vatandaşı olabilmek için tabii ki Japonca da bilmeniz gerekiyor. Yani mantıken hani ben Japonya vatandaşı olmak istiyorum ama Japoncam sıfır diyen arkadaşlar vardır muhtemelen aranızda. O yüzden biraz Japonca çalışın arkadaşlar lütfen. Laubali'nin anlamı yok diyorum ben de. Takılıyorum tabii. <laughs> Buraya şey yapmayın da. Japonya vatandaşı olabilmenin bir diğer kuralı da Japonya'da dil eğitimini ya da dil eğitiminizi tamamlamış olmanız gerekiyor. Eğer Japonca konuşamıyorsanız zaten testlere de girseniz de bir anlamı olmayacaktır. Testleri geçme kolaylığınız sizin Japoncayı ne kadar bildiğinizle doğru orantılı. O yüzden burada biraz matematik, fizik, kimya falan giriyor işin içine ama ben çok zayıf olduğum için bu konularda pek yorum yapmayacağım. Görüşürüz, eyvallah. Japonya vatandaşlığı için başvuru yaptığınızda siz belli bir süre bekletileceksiniz. Bekletildiğiniz aralıkta da sizin işte geçmişiniz, geleceğiniz, şu anki durumunuz, kazandığınız para, vergileriniz falan tam ödüyor musunuz? Ne gibi işlere bulaşmışsınız ya da başınızdan kötü bir şey geçmiş mi gibi durumlar araştırılıyor. Eğer her şey gayet güzel bir durumdaysa siz dil için mülakata çağrılıyorsunuz. Eğer dil testinden düzgün bir şekilde geçerseniz Japonya vatandaşlığına da hak kazanmış oluyorsunuz. Yani Japonca çalışın arkadaşlar. Japonya'ya gitmek istiyorum ama Japoncam yok, hangi işte çalışabilirim diyen arkadaşlar gelemezsiniz zaten buraya. Sizi ülkeye almazlar diye düşünüyorum ben muhtemelen. Son zamanlarda da zaten havaalanlarındaki o güvenlik olayı bayağı sıkıntılı diye duydum. Rezervasyonu yaptırıp para getiren insanları bile almıyorlarmış gibi duyumlar geliyor kulağıma ama o yüzden Japonya'ya gelmek istiyorsanız hazırlıklarınızı tam yapın. Az önce dil testinden bahsetmiştik hatırlıyorsanız eğer. Ama Japonca dil testi sadece konuşma olarak düşünülmemesi gereken bir test. Okuma ve yazma testlerine de tabi ediliyorsunuz ve bunu kesinlikle unutmamanız gerekiyor. Hani neden bunu söylüyorum diye merak ediyor olabilirsiniz ama hani ben Japonca'ya akıtıyorum abi, çok iyiyim ulan, Japon gibi konuşuyorum falan kafasında olan arkadaşlar da vardır elbet. Ama eğer okuma yazmanız yoksa Japonya vatandaşlığı için eksi puan arkadaşlar. Eğer bir işe bulaştıysanız, bir suç işlemişseniz ya da sabıka kaydınız varsa Japonya vatandaşı olamıyorsunuz. Bu konuda üzgünüm, yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Japonya hükümeti bu konuda çok katı. Kuralları kesinlikle esnetmiyorlar. Japonya vatandaşı olmak için gereken en önemli kriterlerden birisi ise Japonya'da ya da herhangi bir yerde suç işlememiş olmanız gerekiyor. Bunu da aklınızın bir köşesinde bulundurun diye ben size böyle küçük bir bilgi Eyvallah. Eğer suçunuz varsa ya da siciliniz büyük suçlarla kaplıysa, örtülüyse kesinlikle Japonya vatandaşlığınız reddedilecektir arkadaşlar. Bu suçların en başında cinayet, hırsızlık ve terörizm gibi belli başlı suçlar gelmekte. O yüzden yani bilmiyorum aranızda ne tarz insanlar var ama eğer herhangi bir şekilde suç işlediyseniz üzgünüm. Japonya vatandaşlığı için herhangi bir şansınız yok. Japonya vatandaşı olmanıza engel olacak bir diğer sorun ise herhangi bir şekilde siyasete karışmış olmanız. Herhangi bir siyasi örgütle bağlantınız eğer tespit edilirse Japonya vatandaşlığınız da elinizden piu diye uçup gidecektir. Elbet aranızda koyu partizanlar ya da belli başlı partileri, örgütleri destekleyen insanlar vardır ama yani ben böyle küçük çaplı bir bilgi vermek istedim sizlere. Ha atıyorum bir de şey var tabii ki. Eğer vatandaş oldunuz, artık Japon vatandaşısınız. Önceden Türktünüz ya da Almandınız ama şu an Japonsunuz gibi bir durumda yine bir siyasi örgütle herhangi bir bağlantınız tespit edilirse Japonya vatandaşlığından çıkarılıyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca herhangi bir şekilde Japonya sınırları içerisinde kaçak kaldığınız tespit edilirse kesinlikle sınır dışı ediliyorsunuz ve Japonya vatandaşı olma hakkınız kalmıyor. Yani sıfır nokta sıfır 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 bile değil yani, hani eksi artık yani. Neyse, daha fazla saçmalamadan hadi diğer konuya geçelim. Japonya vatandaşı olmanın en hızlı yollarından birisi de tabii ki evlilik olarak geçiyor arkadaşlar. Bir Japon bayan ya da erkekle Japonya dışında bir evlilik yaparsanız bu evliliğin Japonya'da herhangi bir hükmü bulunmamakta ve bunun için Japonya'ya ben vatandaş olmak istiyorum diye bir başvuru yapamıyorsunuz maalesef. Bu nedenle Japonya sınırları içerisinde evlenmeniz ve evli kalmanız gerekmekte. Unutmayın. Sizin evliliğinizin gerçek ya da sahte olduğunu anlamak için aile müdürlükleri denilen birimler var arkadaşlar. Eğer bu birimlere sizin gerçekten evli olduğunuzu inandırabilirseniz, ispatlayabilirseniz, bütün denemelerden tatmin edici sonuçlar alırsanız Japonya vatandaşlığı için hakkınız doğuyor tabii ki. Yapılan araştırmalar sonucunda gerçek evliliklerin, yani gerçekten sevip evlendikleri ya da Japonya'da yaşamak isteyen çiftlerin evliliklerinin ispatlanması sonucunda üç ya da beş yıl gibi zaman aralıklarında Japonya vatandaşlığı alabildikleri de araştırmalar sonucunda elimize geçen bilgiler arasında mı diyorum. Hemen böyle bir kaytarmaya çalışıyorsun ya çakal. Ayrıca Türksünüz, Russunuz, Almansınız, Portekizlisiniz falan filan ama Japonya vatandaşı olmak istiyorsunuz. Ulan tamam ben Japonya vatandaşı olacağım ama kendi vatandaşlığımı da bırakmak istemiyorum derseniz bı bı olmuyor arkadaşlar. Japonya sadece tek bir vatandaşlığı kabul ediyor. Eğer Japon vatandaşı olmak istiyorsunuz kendi ülkenizin vatandaşlığını bırakmanız gerekiyor. Bu kesinlikle belli başlı kurallardan birisi. Bu koşul yalnızca Türk vatandaşları için değil, dünya üzerinde yer alan bütün ülkelerin vatandaşları için geçerli. Japonya abimiz böyle kesin katı bir kural koymuş. Japonya vatandaşı olmak istiyorsanız bir Türk gözünden bahsediyorum. Türk vatandaşlığınızı iptal ettirip ben Japonya vatandaşı olmak istiyorum derseniz muhtemelen Japonya vatandaşı olabilirsiniz. Eğer gerekli kriterleri sağlıyorsanız. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun arkadaşlar. Türk vatandaşlığından ayrıldıktan sonra Japonya vatandaşlığına geçtiniz diyelim, hani örnekleme bir konuşma. Ama Japonya vatandaşı olduktan sonra ben tekrar Türk vatandaşı olmak istiyorum derseniz bı bı, maalesef olamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden vatandaşlık değiştirme konularıyla ilgili detaylı olarak araştırma yapmanızı ben sizlere öneriyorum. Konsolosluktur vesairedir gibi yerlere daha detaylı Bilgiler için mail gönderebilir ya da telefon edebilirsiniz. Ara beni. Ayrıca atıyorum ki dediniz ben Japonya'ya yerleşmek istiyorum ulan. Yani her türlü yaşayacağım orada, kafaya koydum, çalışıp orada vatandaşlığımı alacağım diyen arkadaşlar içinse Japonya'ya gelip burada tek başınıza hayatınızı idame ettirebildiğinizi kanıtlamanız gerekiyor Japonya hükümetine. Maddi kazançlarınız için, giderleriniz için çalışmalısınız. Çalışma vizesine sahip olmalısınız. Bunu Japonya hükümetine ben burada resmi olarak çalışacağım, vergimi ödeyeceğim, gerekli giderlerimi kendim sağlayabilirim diye kanıtlamanız gerekiyor. Bu da belli başlı konulardan birisi. Ayrıca bildiğiniz gibi Türkiye ile Japonya arasında herhangi bir böyle vizedir vesairedir gerekmiyor. üç aylık turistik geziler için. Bu üç aylık turistik gezilerinizde atıyorum Japonya'ya geldiniz, çok sevdiniz, beğendiniz burayı, burada yaşayacağım, çalışacağım dediniz ve ülkenize geri döndünüz. Çalışma vizesi arkadaşlar Japonya'da altı aydan başlayıp on yıla kadar uzanabiliyor. Tabii ki en başta sizin alacağınız çalışma vizesi muhtemelen altı ay ya da bir yıldır diye düşünüyorum. Süresiz olarak alacağınız yaşama izni ya da çalışma izni ise vatandaşlık şartlarına tabi tutulmakta. Ama Japonya'ya gideceğim ben, vatandaş falan olmak istemiyorum arkadaş, çalışacağım orada diyorsanız eğer altı ay ile beş yıl arasında uzunluklara sahip olan vizelere de tabii ki sahip olabiliyorsunuz. Çok fazla sahip olabiliyorsunuz dedim. Ama bana asla sahip olamayacaksınız. Eyvallah. Bu soru da bana çok fazla geliyor arkadaşlar. Japonya'da nasıl yaşama izni alırım, yaşama vizesi, çalışma vizesi alırım gibilerinden sorular geliyor. Öncelikle bununla ilgili olarak dil okulları, Japon şirketleriyle görüşme ya da bir Japonla evlenme gibi durumlar olabiliyor. Tabii ki göçmen olarak gelmeniz de belli başlı seçenekler arasında sığınmacı olarak gelmeniz ama son zamanlarda sığınmacılar açıkçası son zamanlarda Türkiye'den gelen sığınmacılar pek hoş insanlar ya da kişilikler olmadığı için ülkelerine geri gönderildiler ya da Japonya'ya girdikleri zaman burada tamamen sığınmacı olarak yaşayabilecekleri bir hayata tabi tutuldular. O yüzden sığınmacı olmanızı ben pek önermiyorum. Ama kafaya koydunuz yani. Dediniz ben Japonya'ya gideceğim abi, yaşayacağım orada, takılacağım, Japonya vatandaşı olacağım, ya akıtacağım dediniz. Ama böyle söyleseniz bile sizin sahip olmanız gereken belli başlı belgeler var. Belgeleri alıp hazırlayıp pasaporttur vesaire gibi belgeleri Ankara'da bulunan Büyükelçiliğe ya da İstanbul'da bulunan konsolosluğa götürmeniz gerekiyor ve siz bu belgeleri teslim ettikten sonra aşağı yukarı bir hafta gibi bir süreçte size sonuç bildiriliyor zaten. İşlemleriniz eğer Türkiye'de onay alırsa Japonya'ya gidip göçmenlik bürosuna da başvurmanız gerekiyor. Vizeniz çıkarsa bu vizeyi alıp Adalet Bakanlığı'nın göçmen bürolarında bulunan oturma izni veren arkadaşlara ya da kabinlere gidip sizin vizenizi onaylatmanız gerekiyor. Bu çok sıkıntılı bir işti arkadaşlar. Ben de dil öğrencisi olarak geldiğimde bir sürü şey yaptım yani. O zamanlar hiç Japonca da bilmiyordum. Neredeyse sıfırdı yani. Hani öyle söyleyebilirim. İngilizcemle biraz işleri akıtmaya, anlamaya çalışmıştım. Sağ olsun göçmen bürolarında çalışan insanlar çok nazik, kibar oluyorlar da hani böyle çok ters insanlar da olabiliyor. Umarım Japonya'ya geldiğinizde çok iyi bir insana denk gelirsiniz. Size benim buradan güzel bir temennim mi diyeyim artık buradan. Tabii ki geçici süreli oturma izni, kalıcı süreli oturma izni ile kıyaslayacak olursak daha çabuk ve kolay çıkan bir oturma izni. Buradan da çok küçük böyle bir ufak, çok küçük bir detay vermiş olalım.
Bu soru da bana çok fazla geliyor. Japonya'da çalışma izni ya da yaşama izni almak çok mu zor diye soruyorlar. Arkadaşlar Japonya'da çalışma ya da oturma izni alabilmeniz için belli başlı gereken bir ya da iki kriter var. Ne diye soracak olursanız bir. Vasıflı işçi, iki. Vasıfsız işçi. Vasıflı işçi tabii ki vasıfsız işçiye göre çalışma iznini, yaşama iznini çok daha kolay alıyor. Eğer bir vasıfsız işçiyseniz sizin Japonya şirketinden gelen herhangi bir işveren mektubuna, davetiye ihtiyacınız olacaktır ki az önce de bahsetmiştik. Bahsettiğimiz işveren mektubunun, davetiyenin içeriği ise atıyorum A şirketi ben Japonya'da çalıştıracak adam bulamadım, o yüzden Türkiye'deki B kişisine ihtiyacım var diyor ve size bir davetiye gönderiyor. Bu davetiye ile siz ülkeye giriş yapabiliyorsunuz. Eğer vizeniz onaylanırsa ülkede vatandaşlık almaya da hakkınız doğabiliyor. O yüzden böyle şeyleri lütfen aklınızın bir köşesinde bulundurun. Unutmayın bakın, daha sonra sormayın lütfen. Biliyorum soracaksınız çünkü. Atıyorum ben tıp fakültesi okuyorum abicim, neler yapabilirim falan gibi sorular bana geliyor çünkü. Mühendisim, dört yıl okudum, anasının örekesi gibi işte biliyorum her şeyi okurum, anasını ağlatırım diyen arkadaşlar var ama arkadaşlar ben Japonya'da üniversite okumadığım için gerçekten bu konularda ilgili bilgim yok. O yüzden lütfen konsolosluğa ya da detaylı bilgi alabileceğiniz şirketlerle iletişime geçmenizi ben size öneriyorum. Küçük bir detay, hadi eyvallah. Ayrıca size başta tanınan oturma izni ya da çalışma izni altı ay oluyor. altı aylık bir süreç var. Bu süreç deneme süreci gibi olarak düşünülebiliyor. Bu süreç sonunda eğer herhangi bir sorun olmadığı tespit edilirse sizin vizeniz daha da uzatılabiliyor. Oturma izniyle çalışma vizesi birbiriyle alakalı olduğu için bu konularda da küçük öyle bilgilere ihtiyacınız olacaktır diye düşünüyorum ben. Japonya'ya yerleşmek için de birkaç seçeneğiniz bulunuyor. Bunlardan ilki ise çalışma vizeniz tabii ki. Şu ana kadar hep bahsettiğimiz bu çalışma hep dediğimiz hep diye böyle çok keyifli aslında ya. Siz de söylemek ister misiniz? Bir hep diye aslında da. Neyse saçmalamayıp konumuza dönelim arkadaşlar. Eğer çalışmak için yeterli süreyi, izni aldıysanız oturma izniniz de aynı oranla uzun olacaktır. Mesleğinize göre tabii ki değişiklik gösterse de en az beş ay, en fazla altı yıla kadar ya da beş yıla kadar olan oturma iznine sahip olabiliyorsunuz. Japonya'ya yerleşmenin bir diğer ve en kolay yollarından biri ise akrabalık olayları arkadaşlar. Eğer Japon vatandaşı olan bir akrabanız varsa onların yanında kalıp Japonya vatandaşlığı için başvurmaya da küçük çaplı böyle haklarınız olabiliyor. Böyle küçük, çok aslında sıkıntılı şeyler bunlar ama ben sizlere açıklamak istiyorum. Çünkü çok fazla soru geliyor bu konularla ilgili olarak. Ben de işin enine boyuna her şeyi tekrar tekrar sizlere anlatıyorum. Böyle çok küçük detaylar vermeye çalışıyorum. O yüzden lütfen not alın eğer isterseniz böyle şeyleri. Atıyorum Japonya'da bir akrabanız var. Siz Japon hükümetine ben bu akrabamda belirli bir süre kalmak istiyorum, yanında yaşamak istiyorum diyebilirsiniz. Tabii ki bu konuyla ilgili olarak size izin çıkacaktır, vize de çıkacaktır ama bu izin ya da vize çok uzun süreli olmayıp belirli başlı kurallara tabi tutulacaktır diye biliyorum ben. Öyle de duymuştum zaten. Atıyorum bu akrabalarınızda kalmak için ya da yaşamak için izin çıktıysa size birkaç yıllık süre içerisinde ülkeye giriş çıkış yapmanız ya da tekrar olarak vizenizi uzatma yönelik olarak başvurular yapmanız gerekiyor.
Ya yine böyle ciddi ciddi videolar çekiyoruz ama nasıl, ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Böyle bilmiyorum, sizlere bilgi vermek amacıyla videolar çekiyoruz ama geçen hafta bildiğiniz gibi yani Edo Kalesi'ne gitmiştik ama bilmiyorum dışarıda video çektiğimizden midir nedir pek izlenmedi o video. Biz çok uğraşmıştık ama neyse, ne diyelim, sağlığınıza artık içiyoruz burada. Kadehler kalksın, çıldıralım hadi. Muhtemelen bu videoyu izleyen çoğu kişi benim deli olduğumu ya da aklımı sıyırdığımı falan düşünecektir. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Gayet sağlıklıyım. Kendinize iyi bakın, eyvallah. Tabii ki Japonya'ya gelen bütün Türkiye vatandaşları buraya çalışmaya gelmiyor sonuçta, yani mantıken. Burada dil eğitimi almaya gelenler var, işte üniversiteye devam etmeye gelenler, üniversite okumaya gelenler, master, doktora yapanlar vesaire gibi birçok insanlar var. Ben bu insanlara gerçekten gıpta ile bakıyorum. Çok büyük şekilde yani hayranlık duyuyorum. Türkiye'de düşünsenize, lisenizi okuyup ya da üniversitenizi okuyup buraya eğitim almaya gelip kültürünüzü tamamen değiştirip her ne olursa olsun ben Japonya'da eğitimimi alıp daha iyi yerlere geleceğim, eğitimimi çok daha ileri düzeylere götüreceğim diye düşünen arkadaşlar gerçekten harikasınız. Japonya'da yaşayıp burada eğitim almak isteyen arkadaşlar içinse vize, atıyorum kabul mektubudur, sizin burada master ya da doktora yapacağınıza dair belgedir, pasaporttur ve fotoğraf gibi belgeler zaten yeterli olmakta. Japonya gerçekten eğitime çok büyük önem verdiği için buraya eğitim almaya gelen insanlara da büyük kolaylıklar sağlıyor o yüzden. İş için Japonya'ya gelenlere nazaran buraya okumak için gelen arkadaşların ya da Türkiye vatandaşlarının işlemleri çok daha kolay ve hızlı şekilde hallediliyor arkadaşlar. Bu vize ya da Japonya'ya gelme süreçleri, eğitim süreçleri gibi durumlarında da çoğu üniversite ya da okul öğrencilere yardım eli uzatmakta. Buradan Japon hükümetine teşekkür ediyorum ben. Çok naziksiniz, kibar, çılgınlar sizi. Ankara'daki Büyükelçilik ya da İstanbul'daki konsolosluktan Japonya'daki eğitim kurumlarına başvurduğunuz zaman kesinlikle kabul davetiyenizi ya da mektubunuzun da bulunması gerekiyor. Bunu da unutmayın kesinlikle. Aklınızın bir köşesinde olsun. Japonya'ya en kolay yerleşme yollarından birisi ise evlenmek arkadaşlar. Burada bir Japon vatandaşıyla evlenirseniz eğer çalışma vizesiyle buraya gelmeniz ya da öğrenci olarak buraya gelmeniz durumlarından çok daha kolay bir şekilde yaşama izni alabiliyorsunuz. Ama Japonya hükümeti gerçekten aile kavramına çok büyük bir önem gösterdiği için eğer herhangi bir şekilde sahtekarlık yaptığınız fark edilirse sizin kesinlikle evliliğinize inanılmıyor, evliliğiniz iptal ediliyor, yaşama izniniz elinizden alınıyor. Ayrıca ülkenize geri gönderiliyorsunuz ki Japonya'da evlilik durumlarındaki sahtekarlık ya da vize almak için evlilik durumları Japonya'daki en büyük suçlardan birisi olarak kabul ediliyor. O yüzden aklınızda olsun, ben size böyle küçük bir bilgi vereyim. Atıyorum bir Japon turist Türkiye'ye geldi. Türkiye'de tanıştınız, birbirinizi çok sevdiniz, çok güzel bir etkileşim oldu aranızda, aşk doğdu falan filan ve evliliğe karar verdiniz. Evlenmek için siz Türkiye'den Japonya'ya geldiğiniz zaman burada üç aylık turistik vizeye sahip oluyorsunuz. O vizeyle burada kalıyorken hükümete başvuru yapıyorsunuz. Tanıştık, birbirimizi çok sevdik, Japonya'da evlenmek istiyoruz diyorsunuz. Eğer evliliğinizde herhangi bir sahtekarlık ya da gerçek olmayan bir durum tespit edilirse tabii ki evliliğinize izin verilmiyor zaten de. Herhangi bir sorun olmazsa eğer evleniyorsunuz ve evlendikten sonra yaşama iznine başvuru yapabiliyorsunuz. Yaşama izninden sonra çalışma vizesi alıyorsunuz. O şekilde yaşamınızı burada idame ettirebiliyorsunuz. Evlilik yaptığınız zaman Japonya'da en başta bir yıl süreyle size vize veriliyor. Bu bir yıllık süreçte tabii ki birçok konuda araştırmalar yapılıyor, hakkınızda denetlemeler yapılıyor ve bir yıl bittikten sonra herhangi bir sorun olmazsa size tekrar bir yıllık vize veriliyor. O bir yıllık vize bittikten sonra üç yıla çıkıyor. Eğer üç yıl sonunda da herhangi bir sorun olmazsa beş yıllık vize ya da kalıcı olarak burada yaşama çalışma iznine sahip olabileceğiniz bir vize sizlere teslim ediliyor arkadaşlar. Japonya'ya kısa süreli ziyaretler tabii ki sınırsız olarak yapılabiliyor. Herhangi bir vize muafiyeti de yok Türkiye vatandaşları için. Ama eğer burada uzun sürede kalmak istiyorsanız belli başlı prosedürlere, gerekli kurallara uymanız gerekiyor. Oturum iznini alsanız bile burada en fazla beş yıla kadar olduğu için beş yıl bittikten sonra ülkeye giriş çıkış yapmanız gerekiyor. Giriş çıkış yaptıktan sonra tekrar vizenizi yeniletebiliyorsunuz ya da uzatabiliyorsunuz gibi duyumlarda almıştım. Ben henüz beş yıl yaşamadığım için burada tam olarak bilemiyorum tabii ki ama Japonya'da uzun süreli kalmak istiyorsanız zaten belli başlı üç tane konu var arkadaşlar. Ben dört gösteriyorum şu an, çaktırmayın ama <laughs> çalışma vizesi almak, öğrenci olarak buraya gelmek ya da evlilik vizesiyle Japonya'da yaşamak. Eğer üç ihtimalden herhangi birisi, eğer üç ihtimalden herhangi birisi size uygun değilse Japonya'da dilediğiniz kadar kalabilmenin en net ya da en kolay yollarından birisi Japonya vatandaşı olmaktır tabii ki. O zaman Japonya vatandaşlığını düşünebilirsiniz. Buraya çalışma vizesiyle gelen, okuma ya da dil öğrencisi olma vizesiyle gelen ya da evlilik vizesiyle burada yaşayan insanların tabii ki vize alma olayları, kriterleri çok farklı oluyor arkadaşlar. Japonya'da vatandaşlık alabilmeniz için dil kriterlerinden sosyal uyum kriterlerine kadar birçok testi ya da bunun gibi barajı aşmanız gerekiyor ki bu durumlar bazen çok can sıkıcı <laughs> olabiliyor. Ben siz, benden yani hani ben rahat olun, benden en yakınınızda ben varım çünkü. En yakınınızda ben varım. En iyi bilgileri ben veririm. Öyle bir şey yok tabii ki. Ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani tabii ki benim kendi fikrimi soracak olursanız bir beş yıl ya da Japonya vatandaşlığı için eğer şansım olursa Japonya vatandaşlığına geçmeyi düşünüyorum zaten. Muhtemelen aranızda çok böyle ters tepkiler, böyle ulan saçmalama Japonya vatandaşlığı neymiş falan diye düşünen arkadaşlar olabilir. Ama benim bu kanalda ilk olarak hazırladığım Japonya'ya nasıl geldiğim ya da Japonya hayalim nasıl oluştuğu videosunu izleyen arkadaşlar varsa aranızda, ki çoğu insan izlemiştir diye düşünüyorum, benim bu hayalimi anlayacaklardır. Çünkü ben Japonya'yı hep hayaller ülkesi olarak düşünmüştüm kendimce ve şu an burada yaşıyor olabilmek çok güzel bir şey. Yani her saniyem, her dakikam, her saatim ve her günüm çok mutlu, enerjik ve sağlıklı olarak geçiyor. Bu yüzden yani gerçekten ben iyi ki de gelmişim diyorum buraya. Sizin de böyle düşünceleriniz, hayalleriniz Japonya ile ilgili olmasa bile eğitimdir, çalışmadır ya da geleceğe yönelik güzel bir aile kurmadır. Böyle düşünceleriniz varsa kesinlikle vazgeçmeyin. Bir gün gerçekleşeceğinden emin olun ve inanın ki kaderiniz kendi ellerinizde ve onu büküp şekillendirmekte sizlerin ellerinde. Böyle güzel, hafif küçük bir anlam içeren konuşma yaptıktan sonra da bu haftanın videosunu sonlandırmak istiyorum. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Japonya'dan Feridun bildirdi. Bay bay.